Adım 1. Vazgeç. Umutsuzluğa kapıl sürekli. Netlerini incele ve ne kadar geride olduğunu, herkesin seni ne kadar geçtiğini kendine sürekli olarak hatırlat. Sen zaten yapabilecek biri değilsin ki. Az bir zaman kalmış zaten. Konuların yetişmesi çok zor. Bırak. Mezuna bırak. Geleceğe bırak. Ertele problemlerini. Vazgeç. Çünkü eğer hiç denemezsen başarısız da olamazsın. Neden başarılı olmak uğruna başarısız olma ihtimalini göze alasın ki? Neden kendini riske atasın? Neden bir şeyler için çalışasın? Hı? İhtiyacın mı var? İsteğin mi var? Amacın mı var? Bunları niye yapasın? Vazgeç ki yapamadığın zaman ben zaten uğraşmamıştım diyebil insanlara. Ben zaten çalışmamıştım. Ben istesem yapardım diyebil insanlara. Buna hem çevreni inandırmaya çalış. Ama en önemlisi önce bu yalanına kendin inan. Kendini inandır. Ki asla vicdan azabı çekmeyesin. Tüm pişmanlıklarını da yüreğinin derinliklerine atasın. Adım 2. Zorlandığın, halletmen gereken konuyu, işte o bildiğin konuyu çalışmamaya devam et. Uğraşmamaya devam et. Topu topu birkaç soru geliyor zaten. Yapmasan ne fark eder? Uğraştığına değmeyecek ki. Zaten sınavda birçok soru geliyor. Sen bunların büyük kısmını da yapıyorsun. O konuya ne gerek var ki? Yani değer mi masa başında o seni zorlayacak ilk saatleri harcamaya, sürekli söylenmene, kanırta kanırta, zorlaya zorlaya çalışmana? Hı? Ne gerek var? Ne gerek var konfor alanının dışına çıkmana? Topu topu birkaç soru zaten. Bence kendini hiç zorlama, konfor alanının dışına çıkmaya da çalışma. Hayat güzel, yaptıkların da sana yeter. Ne gerek var o yapamadıklarınla uğraşmaya? Kim zaten şimdiye kadar eksiklerini kapatmış ki? Yapamadıklarını yapmaya başlamış ki? Adım 3. Sürekli bahane üret. Defalarca kez kendini kandır, çevrendekileri kandır ve senin sorumluluğunda olan şeyler için bahane bulmaya devam et. Sonuçta hayatta başına planlamadığı şeyler gelen, kötü şeyler yaşanan tek kişi sensin. Tüm kötü olaylar, kötü efektler senin etrafında dönüyor. Hayattaki gidişi alaşağı olan bir tek sensin. Kimse bu problemlerden geçmiyor. Bu yüzden sen bahane bulmaya devam et. Neticede hiçbiri senin suçun değil. Bahane bul, sorumluluk alma, hareketlerinin sonuçlarını ertelemeye devam et. Erteleyebileceğin kadar ertele. Bırak, gelecekteki sen düşünsün. Eğer bunu yaparsan hayatının mahvolabileceğini, mahvolacağını %100 garanti verebilirim. Adım 4. Geçmişe takıl. Sürekli olarak neden matematiğe daha erken çalışmadığını düşün. Sürekli olarak neden lisede yazılılara çalışmadığını ve OBP'nin düşük olduğunu düşün. Sürekli olarak çalışmaya geç başladığını, artık zamanın yetmeyeceğini düşün. Geçmişte yaptığın hatalara odaklan.
Ki şu anda da hatalar yapabilmeye devam et. Ve gelecekte de şu anda yaptığın hatalara odaklan. Geçmişte kalanlara odaklandıkça geleceğini çizmemeye devam edebilirsin. Sürekli aynı hataları tekrarlamaya devam edebilirsin. Hatalarından ders çıkarmamaya devam edebilirsin. Bunlar hayatını ve sınavını yıkmanda, yok etmende sana çok yardımcı olacaktır. Sonuçta sen hiçbir şey başaramadın. Ve başaramamaya devam etmen için de şu an en verimli olduğun bu gençlik yıllarını böyle harcaman lazım. Allah korusun enerjikken, zekiyken, verimliyken akıllıca bir şey yaparsın, hayatın düzelir. Yapma, etme. Adım 5. Kendini sürekli olarak başkalarıyla kıyasla. Asla kendini ölçüt olarak alma. Hep çevrendekileri ölçüt olarak al. Senden ne kadar daha iyi olacaklarını ve asla onların seviyesine gelmeyeceğini hatırlat kendine. Ya da diğerlerinden ne kadar daha önde olduğunu ve onların da asla senin seviyene gelmeyeceğini hatırlat kendine. Kendi seviyenden böylece memnun olmaya çalış. Kıyas noktan hep başkaları olsun. Asla kendin olmasın. Sonuçta herkesin hikayesi aynı, izlediği yol aynı. Herkesin yapması gereken aynı, yapmaması gereken aynı. Her hastalığın ilacı da aynı. O yüzden asla kendinle ve kendi problemlerinle kıyaslama kendini. El alemle kıyasla. Ya sonuçta senin kendi ihtiyaçlarına ve kendi problemlerine çözüm üretmen gerekmiyor. Senin bir başkası kendi problemi için ne yapmışsa aynısını aynen uygulaman gerekiyor. Çünkü sonuçta onunla çalıştıysa sende de çalışır. O yüzden senin sürekli olarak çevrendekilere, YouTube'dakilere, herkese bu aylarda kaç net yaptığını, ne konuda ne yapman gerektiğini, onu bunu sor. Bunları aynen uygula. Asla da kendin için bir değişiklik yapma. Adım 6. Kim ne diyorsa, özellikle de ben, sorgusuz sualsiz uygula. Özellikle ama özellikle bilhassa bu videodaki dediklerimi uygulaman senin hayatını mahvetmende çok kolaylık sağlayacaktır. Emin ol. Hocan ne diyorsa sorgusuz sualsiz uygula. Sonuçta kaç yaşında adam? İlla ki senden çok biliyordur. Annem baban ne diyorsa direkt uygula. Sonuçta eğitim öğretimde YKS sınavında senden çok daha bilgililer. YouTuber'lar, o derece yapmış öğrenciler ne diyorsa kesinlikle uygula. Sonuçta derece yapmışlar. Dedikleri şey yanlış olamaz ki. Bir dediğinin biri ne kadar çelişiyorsa çelişsin, ne kadar yanlışmış gibi gözükürse gözüksün, hepsi doğrudur. Sonuçta derece yapmak için ulvi varlık olmak lazım. Onlar insan değil ki, hata yapamazlar. Sana yanlış bir şey de tavsiye edemezler. Kendi çıkarlarını koruya da olamazlar. Sen iyisi mi iyisi kendi aklını, kendi bilincini kullanma. Asla ama asla sorgulama, düşünme, uy, yap.
Sonuçta şimdiye kadar düşünerek kim ne kazanmış? Düşünme. Düşünmemeye devam et. Adım 7. Eğer başaramazsan kendi dünyanın nasıl çökeceğini, nasıl sona ereceğini hayal et. Neticede bu sınav senin için olmuş olacak en önemli şey. Eğer bunu yapmazsan önüne bir daha asla hiçbir fırsat çıkmayacak. Eğer istediğin okula gidemezsen hayatın sona erecek. Tüm bunları düşün, sürekli düşün ki mezuna kalacağını, bir sene daha kaybedeceğini garanti altına al. Asla bunları düşünmeyip elinden gelen en iyisini yapmaya ve gerisini kadere, Allah'a bırakmaya mahal verme. Çünkü eğer bunları yaparsan mutlu bir hayat sürebilirsin. Maazallah, yani iyi şeyler olabilir. Yapma asla, bak sakın diyorum. Evet, son adıma geldik. Buraya kadar gelenleri tebrik ediyorum. Ya hayatınız olmasa bile sınavınız şu an büyük ihtimalle mahvoluyor. Ancak bu son adım en önemlisi. Bu son adıma iyi uymazsanız işler ters gidebilir ve istediğiniz okula falan girebilirsiniz. Hayatınız iyi gidebilir. Ama eğer bu son adıma çok iyi uyarsanız, diğer adımlara o kadar iyi uymasanız bile hem sınavınız hem hayatınız komple biter. Çok önemli bir son adım. O yüzden sona bıraktık zaten. Kendine asla güvenme. Sakın ola ki böyle bir hataya düşme. Çünkü neticede sen bir böceksin. Kendi fikrin, düşüncen, aklın, iraden yok. Milletin yaptığı hiçbir şeye sen kadir değilsin. Sen ne okuyacak insanlardansın ne de başka bir şeysin. Bütün bunları ve kendin hakkında ne kadar daha fazla olumsuz düşüncen varsa o bin türlü düşünceyi sürekli kafanda tekrar et. Sürekli olarak kendine neden hiçbir şekilde güvenmemen gerektiğini hatırlat. Ve asla özgüven sahibi olma. Dış motivasyonla git. İradesiz kal. Başka insanlara güvenmeyi tercih et kendine güveneceğine. Eğer yapabiliyorsan. Ve tebrik ediyorum. Sınavın mahvoldu. Hayatında düşüyor. Evet arkadaşlar, bazılarınızın acı şeyleri duymaya ihtiyacı vardı. O yüzden farklı bir şey denemek istedik. Çünkü tatlı söz yılanı deliğinden çıkartır. Ancak siz yılan değilsiniz, insansınız. O yüzden biz de mazur görün. Ya bunları tabii ki de uygulamanızı <laughs> istemiyoruz. Eğer mazoşist değilseniz, eğer mazoşistseniz uygulayabilirsiniz tabii ki de. Ya bunu niye çektim arkadaşlar? Çünkü biraz da şey göstermek istedim size. Yani Dışarıdan biz nasıl gözüküyoruz? Birçoğunuz şu an bu haldesiniz. Yanlış anlaşılmasın, herkes bu halde. Tüm insanlar. Sınav senesinde olsun olmasın. Ben sizin senenizde daha çok bu haldeydim. Şu an daha az bu haldeyim ama hepimiz bu haldeyiz. Can da bu halde. Benden daha az falan. Yani böyle gidiyoruz zaten. Anlatabildim mi? Ya bunun üstüne daha çok parmak basmak istedim. Biraz daha farklı bir bakış açısı sunmak istedim size. Yani size biraz ters kontak denedim. Ters manyel denedim <laughs> denilebilir. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer isterseniz bunun zıttını da çekebiliriz arkadaşlar. Ancak bu kadar güzel olur mu bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hayatınızı mahvetmeyi de unutmayın.